Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Subway Surf'ten arkadaşlar kutu açacağım. İlk size isterseniz hemen karakterlerimi göstereyim. Şu var arkadaşlar. Bu var ve bu var. Ondan sonra bunu aldım. Ve bunu aldım arkadaşlar. Bunu aldım. Pardon, bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım ve bir saniye. Bunu aldım. Bir tane de bunu almıştım. Evet, bu kadar. Değil mi? Evet, bu kadar. Hadi gel o zaman biz hemen kutu açalım. Şurada ilk ücretsiz kutumuzu açıyorum. Bir daha konuşmayacağım arkadaşlar. Bu arada şimdi size oranları da göstereceğim. Bakın. Bu şekilde oranlar. Simge çıkarsa %35'lik bölümde. Paralardan 300-800 arası çıkarsa %30'luk bölümde. Paralardan yine 1000 ile 2500 arası çıkarsa %8'lik kısımda. Puan takviye dur diyemedim. Puan takviyeleri ise yani bir tane çıkarsa ise %1'lik kısımdasınız. Paralar 5000 ile oha 900 bin liranın arasında çıkarsa da 0.11'lik bölümdesiniz. Kaykay çıkarsa 2-3 tane 17'lik bölümdesiniz. Anahtar çıkarsa bir tane 4'lük bölümdesiniz. Önde başlamalardan bir tane çıkarsa 1.7'lik bölümdesiniz. Kupalardan çıkarsa bir tane 2'lik %2'lik bölümdesiniz. Önde başlamalar 2 tane, eğer 2 tane çıkarsa 100, yani %0.3'lük bölümdesiniz arkadaşlar. İstiyorsanız hemen devam edelim. Bakın mesela bunu yazın arkadaşlar aşağı yorumlara. Bunun yüzde kaçlık bölümdeydi? 3 veya 2 kaykay. Yorumlarda bekliyorum. Bakın biraz çıktı. Bu arada hızlı hızlı açıyorum. Allah pardon. Hayır hayır hayır. Ay korktum ya. Evet arkadaşlar, bir tane de videonun sonunda simge kutusundan açacağım.
Hayır, hayır, hayır. Kutudan da bu çıktı arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Burada son kutuya yaklaşıyoruz derken bir bin para daha çıktı ve hala yaklaşmadık. Yeah. Şimdi iki tane açacağım arkadaşlar videosunda çünkü daha çok anahtar geldi. Arkadaşlar, bunun seviyesini de yazın bakalım. Ama bu kadar alabiliyoruz. Hadi o zaman şimdi iki tane de simge kutusu açalım. Evet, açıyorum. Bastım. Bakalım. Wow, az kaldı. Son arkadaşlar 85 tane kalmış. Ay pardon, bu değildi. Şundan açıyorduk. Bu da son. Açtım gitti ve çok iyi değil mi? Şimdi ben 30 aldığa basacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, 30 tane aldım ve son 9 tane kaldı bundan. Evet arkadaşlar. Biraz önceki reklam için çok özür dilerim arkadaşlar. İstiyorsanız arkadaşlar bu tarz videolardan daha çok çekebilirim. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.